Arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben de iyiyim arkadaşlar. Arkadaşlar, bu günleri demiştim ki size Brawl Stars'ta videoları gelecek ve bugün o gün hemen geldi. Arkadaşlar, eğer böyle bir hesap almak isterseniz tam tamına 10 like istiyorum. 10 like geldiği zaman yazın ki abi 10 like geldi. Anında geleceğim, videosu çekeceğim ama bakacağım ki kanala tamamen gelmiş mi? Şimdi Max ile 5 kill almak challenge yapıyorum. Eğer olmazsa Brawl Pass açacağım ya. Ben Brawl Pass açacağım. Oyun beni atabilir yani. Öyle bir riski var. Şimdi şurada olan yükleri alayım. Aldım. Aldım. Ah, of. O da. Ah, almam lazım. Ben sizi anında da size buradayım. Ha ha ha. Şimdi ben Max Pro'suyum bu arada. Max ve Dynamike'ı atıcılardan, aha, bir kill. Bir kill hatırlayın, 5 kill alacaktım. Bir kill aldım şimdiden. Bu yaddaşta kalsın. Bir kill. Bir kill. Hala bir kill ya. Göre çetin tamamlayayım. Allah. Keçdiler ya. İçinde. Ay, ben aksesuara mı bastım? Aksesuarıma bastım. Elimdeymiş olmalı. Elimdeymiş olmalı. Of. Orada geberteceğim ben seni. Orada. Aksesuarım da bitti. Tamam. Oyda o Shelly biraz da calt davranmasaydın. Davransaydın ya. Davranmasaydın garantisi vardı ki ben görmeyip ölecektim. Ölecektim. Of ya. Çok zorlu rakipler, sanırım bu challenge olmayacak ya. Böyle şey yok ki ya. Ya çok iyi oynadılar Shelly. Nasıl yakalamadım onları. Neyse, bravo pası atayım. Oyun düşmez inşallah. Evet, aldım. Ben bu Brawl pası arkadaşlar açıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, açtım. Ama böyle oldu. Oyun çok kötü çöktü. Amirler büyük bir ihtimalle kestim ben. Şimdiki görevimse Dynamike nerede? Dynamike'la 6 kill alacağım. Daha Dynamike nerede ya? Aa, Dynamike yok ya. Heh, burada. Ha, bir dakika, ben bu Dynamike istemeyeyim ki. Şöyle şunu da kes. Bu da değil. Bu. Bu Dynamike'la şimdi kill alacağım. İnşallah alabilirim. 8 bit iyi.
6 kill alacağım. Şimdi bu birinci killerim olsun benim. Evet, 1 kill. Tamam, 5 kill kaldı. Ben Dynamike prosuyum. Of of ya, neden gitmedin? Gitmedi. Bu zırh biraz bana rahat geliyor da. O yüzden yani bunu seçtim. Oy. Ay. Ay. Do, ne yaptın lan? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Neyse, oyundan adamlar cezası. Bir de dostum ölmese bir problemim olmaz. Sivte girdim çünkü 6 kill Dynamike'la zor alanıyor. Adamlar çok hızlı oyundan çıkar. Alamam. Bu arada 2 kill. Evet. 2 kill. 2 kill indiden var. Dynamike'la bayağı güzel alıyorum. Aha. Ay yok. Oh. Aha. Kaçırdım. Şöyle aha. Aga ben alayım ya. Lütfen ya. Şöyle ben ne aldım? Hayır ya. Hadi lütfen. Of. Bitti ya oyun ya. 3 kill. Ölme ölme. Dostu da olsun. Aga öldürme ya. Dostu da olsun ya. Dostu da olsun ya. Bir dostun da olsun, seni yiyeceğim. Oğlum yiyeceğim. Diri diri yiyeceğim. Hı, dostun geldi. Oğlum seni de... Ulan ne ediyorsun ya? Ne ediyorsun ya? Aa, sevineyim bari. Uf, 4 kill aldım ya. 2 kill kaldı ya. Ha, şimdiki görevimin de pası tam tamına 5 tane mega. Hepsine. Zaten max hesap ne yapacağım ki? Şimdiki görevimde ise ben adı neydi onun? Ha, Albay Raf'ı alıp tam tamına Albay Raf'la 4 kill almam lazım. Çünkü arkadaşlar Albay Raf o kadar da hoşuma gitmedi. İyi oynayamıyorum. Ben Albay Raf'la ona göre de böyle yapacağım. Şöyle Albay Raf'ın mermileri tam olursa Albay Raf çok güçlü. Yok mermisi birazsa bir iki tanesi çok zayıf bir şey yani. Öyle düşünün. Ben adam öldürmem lazım ya. Adam öldürmem lazım. Kaçma ya, kaçma. Aa, öldürdüm. 4 kill alacaktım. 1 kill tamam.
Şunu şuradan alırsam iyi. Aga dostum da öldü ki. Şöyle şuradan alabilir miyim? Alabilir miyim? 2 kill oldu sanırım. Hayır. 3 kill mi? Tamam 2 kill sayayım ya. 2 kill sayayım. Obala. 3 kill. 3 kill. Son kill. Son kill. Son kill. Son kill. Aldım son kill'i de. Tamam arkadaşlar. 6 kill yapıyorum o zaman oyunu. 5 kill. Lan Albayrak adamlar noob çıktı aslında şansıma ya. Bir cihetten aslında. 6 kill ve bitti oyun ya. 8 7 kill aldım ben. Evet arkadaşlar 8 7 kill aldım ya. Çok iyi. Bayağı güzel oldu. Bu görev başarıyla tamamlandı. Bir kez de tamamlansın. Şimdi bir görev daha ve bitiyor. Surgen'i alıp 5 yük yapmam lazım. Tamam, 6 yük yapmam lazım. 6 yük yapmam lazım. Birinci yüklerimi şöyle şuradan alayım. 6 yük yapmam lazım. 6 3 kolay yapılmıyor ama ölürsem de sıfırlanıyor. Ona göre de zor bir challenge bu. Ölürsem sıfırlanıyor. 3 kill, 3 yüküm var. Onun 4 400 kilo kadar. İnşallah burada adam da yoktur. Yuh ya kardeşim, yuh. Yuh, böyle şey yok. Ulan oh. Şöyle divara yaslansam. Aha. Ay of. Oyda oyda oyda. Ay can. Olamaz ya. 10 mega. 10 mega. Ne gerek var ya? 10 mega ne ya? 11, 14, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 ne ya? Bayağı açtım ben, bayağı bayağı. Neyse arkadaşlar, bugünkü video böyleydi. Sağ olun, salamat kalın. Görüşene dek.